Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu videomda cep telefonları hakkında kısa bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Cep telefonlarımızı ne kadar iyi tanıyoruz arkadaşlar ya da indirdiğimiz bir programa ne kadar güvenebiliyoruz. Günlük hayatta hepimizin karşısına çıkmıştır mutlaka. Almak istediğimiz bir ürünü arkadaşımıza, eşimize, dostumuza anlattığımız zaman bu ürün hakkında internet sitelerinde, YouTube, Instagram ve diğer mecralarda kesinlikle bize reklam sunuluyor arkadaşlar. Ve bu ürünlerin indirimli, indirimsiz halini ve tüm detaylarını anlatıyorlar. Hatta kampanyalı ürünler var diye bize defalarca site gönderiyorlar arkadaşlar. Peki aklınıza geldi mi? Bu ürünler bize nasıl gelebiliyor? Nasıl konuştuğumuz bir ürünü internet sitesinden karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar? Peki ben size şunu desem, telefonlarımız bizi dinliyor ve üçüncü şahıslara ses kayıtlarımızı gidiyor. O ses kayıtları üzerinden bize reklamları gönderiyorlar. İnanmayacaksınız ama bu gerçek arkadaşlar. Bakın videomda neler anlatmışım. Hep beraber görelim. Günlük hayatta herkesin birbirine anlattığı kesin telefonum dinleniyor hikayeleri gerçek mi? Acaba gerçekten dinleniyor muyuz? Telefonlarımızdaki binlerce uygulamanın her yerden hayatımıza erişimi var. Ve biz bu erişime Facebook mikrofona erişmek istiyor ya da Instagram kameraya erişmek istiyor gibi bildirimleri onaylayarak izin veriyoruz. Mesajların okunması ya da fotoğraflara erişim dışında bugünlerde insanları daha fazla korkutan şey ise mikrofon ve kamera. Son zamanlarda telefonlarımızı kesin dinleniyor cümlesini sıkça duyuyoruz. Onun arkasından da hemen şu cümle geliyor. Telefonu elime dahi almıyorum ve yanımdaki arkadaşımla ne konuşuyorsam çok geçmeden telefonu açtığımda kesinlikle bununla ilgili bir reklam görüyorum. Bu konu hakkında Northeastern Üniversitesi'nde bir grup bilgisayar bilişimci on yedi bin Android uygulamasını tek tek test ederek araştırma yaptı. Sonuçları iki bin on sekizde yayınlanan araştırmada dinlendiğimiz konusunda net bir kanıt bulunamıyor. Fakat bazı uygulamaların telefonlarımızdan ekran görüntülerini gizlice çekerek üçüncü parti reklam şirketlerine yolladığı kanıtlanıyor. Dinlendiğimiz iddiasında bulunanlara göre telefonlarımızın dinleme kayıtlarını ses dosyası dışında bir formatta göndermesi de mümkün. Telefonlarımız tarafından dinlendiğimiz bu araştırma ile kanıtlanmış olmasa da kameralarımızı ele geçirdikleri ortada. Akıllı telefonların kulağı var mı? Peki telefonun mikrofonu açılıyorsa ve telefon sürekli veri aktarıyorsa pilin hayatının çok daha kısa ve kişisel veri kullanımının tavana vurması gerekmez mi? Pentest Partners şirketinde siber güvenlik uzmanı Ken Munro ve meslektaşı David Lodge bir akıllı telefon uygulamasının bu şekilde casusluk yapıp yapılmayacağı soruluyor. Haberimiz olmadan dinleniyor olabilir miydik? Munro, başta ikna olmamıştım. Kişisel öykülere dayanıyor gibi görünüyordu, diyor. Ancak yanıt hepimizi şaşırtacak şekilde evet oldu. Tek yapmamız gereken mevcut Google ve Android faaliyetlerini kullanmak oldu. Bunu işimizi kolaylaştıracağı için seçtik, dedi Munro.
Munro telefondaki mikrofonu kullanma izni aldıktan sonra internette bir dinleme sunucusu kurduk. Telefonun mikrofonunda duyulan her şey dünyanın neresinde olursa olsun bize geri döndü ve biz de o konuyla ilgili özel reklamlar gönderdik dedi. Google ve Facebook yaptıkları dinlemeleri kesinlikle reklam amacıyla kullanmadıklarını ve bu verileri üçüncü şahıslara satmadıklarını söylüyorlar. Dünya devi kabul edilen bu iki firma yapılan tüm suçlamalara rağmen veri gizliliğini ihlal etmediklerini ve dinleme verilerini reklam amacıyla kullanmadıklarını belirtiyor. Instagram, WhatsApp gibi uygulamaların da Facebook'a bağlı şirketler arasında olduğunu belirtelim. Klişe bir tabir. Eğer aldığınız ürün ya da hizmet için para ödemiyorsanız ürün sizsiniz. Kulağa klişe gelse de dijital dünyada kimse kar amacı gütmeden hizmet sunmaz. Bunu WhatsApp gibi milyon dolarlık bütçelere sahip uygulamalar için de yalnızca komik paylaşımlar yapan sosyal medya fenomenleri için de aynı bağlamda değerlendirebilirsiniz. Eğer aldığınız hizmet için bir bedel ödemiyorsanız ödediğiniz bedel muhtemelen kişisel verilerinizdir. Son dönemde karşılaştığımız teknoloji skandalları bunu destekler niteliktedir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.